Nasıl da kandırdın?
Aa kızlar biz mi yanlış geldik yoksa burası eziklerin tuvaleti mi?
Kıvılcım, yani gerçekten çok komiksin. Sağ ol.
E Kıvılcım sen gidip şiir okusana. Ay yani pardon şiir çığırsana diyecektim.
Aa, niye okuyacakmış ki? Kıvılcım o şiiri Ozan çok seviyor diye okudu bir kere. Değil mi Kıvılcım?
Dilara sen kendi kendini kapatabiliyor musun yoksa ben devreye gireyim mi he?
Yok ben kapatırım.
Güzel. Ay burası da böyle leş gibi ezik kokuyor. Bari bunu sıkalım da birazcık kokmayalım ya dur. Hmm.
Bana da bana da.
Kıvılcım ne yapıyorsun? O elindeki deodorant ozonla dost değil.
Ay deodorant niye Ozan'la dost olsun ki? Sen de.
Aa doğru. Siz küresel ısınma ile ilgili kumpanya hazırlamıştınız değil mi? Ay kızlar bir düşünsenize. Dünyanın geleceğini bu üç ezik kurtarırmış. Ay koparım gülmekten.
Ay ölürüm burada böyle.
Asıl siz kendi kampanyanıza bakın.
Evet yani Kıvılcım. Burada küresel ısınma ile savaşmak için ağaç dikeceğinize olan ağaçları da kesip golf sahası yapmaya uğraşıyorsunuz.
Aman canım siz zaten ne anlarsınız ki golften?
Hatta golf sopası görseniz böyle bakarsınız baston mu değil mi diye.
Ay, aman boş ver. Beyni golf topundan daha küçük insanlarla uğraşmayalım. Zaten herkes biliyor kimin projesinin daha faydalı olduğunu.
Aa gerçekten mi? Kimin projesi daha faydalı? Ben bilmiyorum.
İki saniye sus ya.
İki dakika.
Tamam.
Her yer bataklık olup kuruyacak. Yani bir görseniz siz de bize inanacaksınız.
Biz bu ülkede golf sporunu sadece Kaya Çilingiroğlu'nun değil, herkesin yapmasını istiyoruz.
Herkes. Evet istiyoruz. Çünkü golf dünyadaki en güzel spordur. O yüzden bu okuldaki gereksiz ağaçları keseceğiz. Onun yerine golf sahaları yapacağız.
At imza. Hmm.
Kıvılcım bak, televizyoncular geldi.
Onları ben çağırdım ya.
Kolay gelsin.
Ee, ben ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Ediyoruz.
Kampanyanız hakkında bilgi alabilir miyiz acaba?
E tabii verelim. Kampanyamız gereksiz ağaçların kesilip yerlerine golf sahalarının açılması şeklindedir. En başta da okulumuza golf sahasının yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz.
Ama ağaçların kesilmesi iyi bir şey mi sizce?
Evet. Eğer faydalı bir iş için kesilecekse neden kesilmesin?
Sorarım size.
E, golf de gayet faydalı bir spordur.
Peki, anlıyorum. Size kolay gelsin.
Şey, benim sesim çok güzeldir. İsterseniz arkadaşlarım vokal yapar, ben de şarkı söylerim. Hülya,
derdini söyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sizin kampanyanız hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz acaba?
Tabii, e, biz de küresel ısınmanın engellenmesi gerektiğini ve bunun çok vahim sonuçlara yol açacağını anlatmaya çalışıyorduk.
Büyük küçük herkes bir şeyler yapmalı. En basitten gereksiz yere yanan lambaları kapatmalıyız, değil mi?
Evet.
Yani gidebileceğimiz başka bir dünya olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Bu yüzden dünyamıza sahip çıkmamız gerekiyor. Ağaçlar kesilmemeli. Sonuçta ağaçlar da dünyamızın nefes almasını sağlayan ciğerleridir. Buzullarda kutup ayıları ölmeye başladı. Gidebileceğimiz başka bir dünya yok. Küresel ısınmaya karşı hep birlikte savaşmalıyız.
Demek okulda küresel ısınmaya karşı kampanya başlattınız ha? Aferin size çocuklar.
Ay Ekrem'cim yani sen de bir tuhafsın. Ne yapsalar bu çocuklar aferin diye şakşakçılar gibi alkışlıyorsun yani. Bunların yaptığı kampanyadan ne olacak Allah aşkına? Çocuk işte.
Öyle deme Aslı'cığım. Küresel ısınma çok ciddi bir tehdit dünya için.
Hmm. Ay, amcaları değil misin işte aynı kafadan aynı al birini vur ötekine.
Bebek bekleyen biri olarak sizin bu konuda daha hassas olmanız lazım Aslı Hanım.
Öyle mi? Ay ne çok biliyorsun sen öyle. Yani <laughs> samimiyetten öyle söylüyorum. Ne diyecek canım karnımdaki çocuk? Ay dışarısı küresel olarak çok fena ısınmış. Doğmayayım ben mi diyecek? <laughs> Hiç güleceğim yoktu Ekrem.
Ekrem amca, evdeki ampulleri düşük enerjili ampullerle değiştirelim mi?
Ya evet amcacığım, bu ampuller gereksiz yere ısı yayıyor.
E o zaman biz de üstümüze düşeni yapalım değil mi çocuklar?
Evet.
Ee, yapalım tabii, yapalım değil mi? Yani şu kristal avizedeki ampulleri çıkartalım yerine e, floresan lamba takalım değil mi? Bembeyaz ışık ne güzel olur. <laughs> Ay Ekrem'ciğim inanamıyorum sana. Köyden geldiler, saray gibi evimizi köy damına çevirmeye çalışıyorlar. Farkında değil misin?
Aman boş ver Aslı. Bunlar kendileri çalıyor, kendileri dinliyor. Kimsenin bunlarla ilgilendiği yok. Asıl ilgi çeken bizim kampanyamız.
Siz de mi kampanya yaptınız Kıvılcım?
E, herhalde hayatım. Sen bu yeğenlerin olacak üç veletle uğraşmaktan kızımızın ne yaptığıyla hiç ilgilenmiyorsun ki canım. Bizim kızımız da arkadaşlarıyla beraber okul arazisinde şey sahası yapmak için bir kampanya düzenliyor. Ne sahasıydı kızım o?
Golf sahası.
Hah, golf, golf sahası. Ay ne kadar asil çocuk görüyorsun değil mi? Böyle asil şeylerle uğraşıyor. Golf, zengin sporu. <laughs>
Ama o sahanın yapılması için bir sürü ağaç kesilmesi gerekiyor.
E ne var canım? Kesilsin.
E, kesilen ağaçlar da fakire fukaraya yakacak olarak dağıtılır. Hem sevap değil mi canım?
Susun susun. Bak televizyonda biz bizi, bizi şey yapıyorlar.
Sevgili seyirciler, sıradaki haberde İstanbul Özel Fitnat Lisesi öğrencilerinin düzenlediği büyüklere örnek olacak bir kampanya ile ilgili.
Benden bahsediyor, susun susun.
Yaşıtları gibi zamanını gezip tozmaya harcamak yerine toplumun ilgisini çok önemli bir konuya çekmeye çalışan bu üç öğrencinin adı Selin, Leyla ve Nazlı Aykar. Haberimizi izliyoruz.
Aa, nasıl olur ya?
Özel Fitnat Koleji'nde okuyan Selin, Leyla ve Nazlı kardeşler
Biz?
Ya Kıvılcım susar mısın?
yaşıtları gibi gezip tozmak yerine okudukları okulda faydalı işlerle uğraşıyorlar.
Evet Kıvılcım, biraz sessiz ol da duyalım kızım.
Ben senin kızın falan değilim, tamam mı?
Dünyayı bekleyen en korkunç tehlike küresel ısınma konusunda arkadaşlarını bilgilendirmek üzere okulda bir kampanya hazırlayıp hem yaşıtlarına örnek oluyorlar hem de
Ayrıca ben televizyon falan izlemek istemiyorum.
Kıvılcım ne yapıyorsun kızım?
çocukların da çevre konusunda duyarlı olabildiğini gösteriyorlar bizlere.
Ha, niye kapanmıyor ki?
Biz de küresel ısınmanın engel...
Kıvılcım yapma kızım.
Gidebileceğimiz başka bir dünya olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Bu yüzden dünyamıza sahip çıkmamız gerekiyor.
Ay yapma kızım, tutma nefesini şöyle.
Ağaçlar kesilmemeli.
Tutma.
Sonuçta ağaçlar da dünyamızın nefes almasını sağlayan ciğerleridir.
Ya kızlar inanamıyorum ya. Resmen televizyona çıktık. Anne! Ne?
Ne oldu yavrum?
Televizyon kablosu. Yılan oldu be.
Ne? Yıl Ekrem yılan diyor çocuk.
Canım ilgi çekmek için yapıyor. Sessiz olun bakalım, dinleyelim.
Evet sevgili seyirciler, umarız diğer arkadaşları, özellikle de okul arazisindeki ağaçların kesilmesi için kampanya başlatan arkadaşları da Aykar kardeşleri örnek alır diyoruz ve sıradaki haberimize geçiyoruz.
Aferin size çocuklar. Çok güzel bir iş başarmışsınız.
Teşekkür ederiz amcacığım.
E tabii asıl teşekkürü bize bu konunun önemini anlatan Selena'ya etmeliyiz.
Aslı hemen Ali Kırca'yı aramanı istiyorum. Ya bizim kampanyamızdan da bahsetsinler.
Ay saçmalama hayatım. Yani e, Ali Kırca yapacağı haberi benden mi öğrenecek? İlgilenmez ki benim söylediğimle. Ama hakikaten televizyon biraz şişman gösteriyor. Patates gibi çıkmışsınız hepiniz.
İstanbul'da dün gece de olaylı geçti.
<laughs>
Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Ozan?
Rahatsız ediyorum, kusura bakma ama.
Ay canım ne rahatsızlığı söyle.
Ortamı germek isteyen provokatörlerle çevik kuvvet ekipleri
Ee, şey, Selin evde mi? E, haberlere çıktı ya, tebrik edecektim.
Ok Meydanı Mahmut Şevket Paşa Mahallesi Fatma Girik Parkı'nda toplanan bir grup ateş yaktı, Kürtçe şarkılar söyledi.
Burada Selin diye biri yok, tamam mı? Çok yanlış bir numara çevirmişsin, çok yanlış.
Tutma, ay katılıp gidecek bir gün bu çocuk böyle.
Çevik kuvvet ekipleri bilinçsiz Kuvvet grubun
Yapma!
Ne işte Kıvılcım, nefesini böyle tutarsan atmosfere daha az karbondioksit gider.
çevresinde güvenlik altına almaya başladı.